Ethem Sancak AK Partili.
Evet.
Tanıyor musunuz kendisini?
Tanıyorum, evet.
Kendisi istifa etti.
Tamam, doğrudur.
Disipline gönderildi. Kendisi istifa etti.
Evet.
Kendisi dedi ki AK Parti Amerika'nın desteğiyle iktidar oldu dedi.
Karşı tarafa yanlış şey olduğu için, göründüğü için doğrudur. Ya beni rahatsız et.
Rahatsız etmiyor mu?
Ben doğrunun yanındayım, haklının yanındayım.
Abi şimdi
Hayır canım, var mı bir tane başkası yanı karşımda?
Mansur Yavaş vardı.
Ben Mansur Yavaş nereden gitme?
Ankaralı.
MHP'den gitme abi.
Tam olabilir, ülkücü
Bir nereden?
Bugün de MHP'yle
kökenlidir kendisi.
Ha, aday olursa düşünürsün.
yan yanasın abi. Abi niye öyle diyorsun? Bugün sen desteklediğin partiden
İtaatler önemli. Tayyip Erdoğan ne zaman geldi?
Ya bu çocuk bile yönetir ya.
MHP yan yana.
Belediye başkanlığında geldi, hizmeti güzeldi, herkes aldı. Doğru mu? Kabul et.
%21 ile başbakan oldu. %21 ile şu an şansa oldu yani.
Ne oldu? Şimdi peki Mansur'dan başka daha başka kimseler yok mu?
O da şansa Allah'ın sevgili kulu yani.
Olur, çıkabilir.
İmamoğlu var. Kemal Kılıçdaroğlu var.
Var. Ahmet Davutoğlu var
Yok diyorsun ama sen.
Hayır bak, yok demiyorum.
Say say bitmez ya.
Şu anda mevcut ortaya çıkan var mı? Adayım ben diyen var mı?
Cumhurbaşkanı da ben demedi ki.
O da demedi, doğru.
Ya
Cumhurbaşkanı ben adayım demedi ki.
zaten hiç kimse bir şey demedi.
Demesine gerek yok ya.
Tamam.
Ben de diyor o gün gel ha. Şu anda benim gözümde bir şey yok.
Sen o gün bakacağım diyorsun yani.
Gelirse belki değişir fikir.
Ama az önce öyle demedin.
Ama şu anki durumda veririm.
Ha, şu anda Cumhur İttifakı gibi.
Şu anda kimse yok.
Eskiden ona verdiğin için. Hem memnun değilim ama yine Cumhur İttifakı diyorsun.
Abi ben ne diyorum? Doğrunun yanındayım. Babamın oğlu olsa tanımam.
Hayır, şimdi durumlar şu an gidişat, ülkenin halinden memnun musun abicim?
Şu anki durumda ne yapacağız? Ne yapacağız onu söyle. Bıraksın mı? Kaos mu yaşayalım?
Abicim.
Ne yapalım?
Abicim.
Niye abi kaos yaşayalım ya?
He, ne yapacağız?
Niye kaos yaşayalım abi?
Abi 2023'te zaten o adam
O zaman bunu böyle yapana değil.
Abi siz bu mantıkla mı
kalmayacak.
Halk oylamasına gidilsin, itiraz edilsin, versin dilekçeler, versin şey, halk çıksın.
yönetiyorsunuz ya bu ülkeyi? Allah Allah. Abi bak bu adam burada muhabirlik yapıyor değil mi?
Evet.
Bak bu adam yapamazsa ben alırım bu arkadaşa veririm. Derim ki kardeşim sen yap. Sen mi yapamadın? Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Ki adayın var mı senin Cumhurbaşkanlığı için?
Abi ben söylesem gençlik olarak Mansur Yavaş derim. Başka hiçbir şey demem.
Mansur Yavaş diyorsun. Genel olarak herkes öyle diyor.
Evet tabii ki. Tabii tabii tabii.
Abi mesela sen bak Mansur Yavaş diyor. Ne diyorsun? Sen diyorsun ki denendi herkes.
Yaptığı işlerle alakalı yani.
Kim denendi abi?
Bu memlekete
20 yıldır bu iktidar var.
Cumhurbaşkanı olarak demedim. Ben iktidar
birinin
Tamam, kim var abi?
parti olarak konuşuyorum. İktidar parti olarak konuş.
Türk, tamam doğru söylüyorsun da CHP 75 yıldır iktidar olamıyor. Tek başına iktidar olmadı CHP.
Tamam.
Örnek olarak söylüyorum.
Tamam. Başka hangi parti var? MHP var. O tamam.
MHP zaten Erdoğan'la birlikte.
Başka kim var denenmeyen? Bana sen söyle.
İYİ Parti yeni kuruldu. Deva yeni kuruldu. Gelecek yeni kuruldu.
İyi Parti'de eski MHP'nin onların bugüne kadar yapıldığı karakteri, becerileri ortada.
Ne yönettiler? Yönetmediler. Bir tek İçişleri Bakanı oldu Meral Akşener.
Tamam.
O da 5 aylık bir süreç.
Kapasite belli.
5 ay.
Tam kapasite belli.
Ne gördün abi kapasitesi diyorsun?
Hiçbir şey görmedim.
Evet. Nasıl olacak abi? Düzeltir mi 20 yılda?
Ya 20 yıldır bir şey düzelmemiştir. Yanlış konuşuyorsun. 20 yıldır bazı düzelen şeyler var ama son 5 yıldır da acayip şekilde kötüye giden şeyler var.
Evet, haklı.
Bak 20 yıldır düzelen sadece
Gitsin bir daha gelsin abi.
bu ülkede, tamam mı abi?
Ölüm mü var sonunda ya? Ya bu giderse yıkılacak mı? Cumhuriyeti kuran adam öldü, yıkılmadı bu ülke ya. Din gidiyor, devlet gidiyor. Ya Amerika'da, bak Amerika'da 20 yılda 3 tane başkan değişti. Ya bu giderse var ya batacağız, biteceğiz ya. Her şey sıfırlanacak, resetleneceğiz ya. Yeme ekmek bulamayacağız ya.
Öyle bir algı mı yaratılıyor yani?
Ya Demirel bile 8 sefer gitti, 9 sefer geldi arkadaş.
Tamam mı? Ecevit gitti, o gitti, öbürü gitti. Bu da gitsin ya.
Abi yargılanmaktan korkuyor. Yaptıkları şeyin hesabını veremeyecek.
Bilemiyorum neden gitmek istiyor. Şimdi bir bakıyorsun ki
Niye gitsin? Öyle bir şey var mı abi?
Sen
ya giderse biteceğiz. Yok böyle bir şey ya.
adam akarken doldurmanın peşinde. Bu kadar.
Yok böyle bir şey ya.
Yok yok, adamın şu an malla mülkle alakası yok abi.
Ha, adam sadece 2012, 2012, 2013'teki olan mevzuları zaten bir YouTube'a girin yazın.
Para, pul.
Bu adamın yani telefon konuşmalarını falan bir yazın bakın.
Yok, onlar ben çok inanmıyorum onların olduğuna da.
Demokrasilerde ne diyor?
Ya şimdi bak gözle görülmemiş iftira şey
Berber koltuğu gibidir diyor değil mi?
Abi zaten biz hiçbir şey
doldurmuş olabilir.
Tıraşı biten gider
göremiyoruz
Bu paranın başında sen de olsan ben
arkadaş.
Zaten adam bütün kanalları zaten satın almış.
de olsam doldururuz. Kusura bakma. Bunu herkes yapıyor. Sen de olsan idareci, sen de yandaşını kullanırsın.
Bu demokrasi de değil.
Korursun. Kusura bakma.
Abi bu işin...
Çok partili bir bakış açısı da değil.
Hayır abi niye öyle diyorsun ya?
Değil abi.
Bu işin yasası kanunu var. Hiç mi
Abi
Ya çözümü dediğin zaman
liyakat yapacak adam yok bu ülkede
Çözüm kim
yani
ya?
bu gitsin, kim gelirse gelsin ya.
bundan sonra ne yapacak? Kim yapacak?
20 yıldır bu adam
Yok
Kim gelip
yönetiyor ya.
mu öyle bir insan ya?
yapacak?
20 yıl abi bir ülkeyi yönetmek için.
İlk defa bir insan yönetiyor yani.
Çok mu abi yani?
Bir de abi tek bir şey sorayım sana.
Enkaz alınmış hemşerim ya.
20 yıl ya.
Ha iyiyse iyi iyi.
Mesela az önce abi dedi Amerika'da 20 yılda dedi 3 tane başkan dedi ya.
20 yıl nereden nereye geldi bu ülke? Niye çok olsun?
Hah geç geç abi, geç abi.
He? Yok yok, gerek yok. Bir
Geç geç abi geç.
Aha.
dakika, hayır.
Abi geç konuş.
Neden?
Allah aşkına geç.
Hayır gel.
Yok geç konuş.
Bir dakika, yok ya, bir dakika yavrum, bir dakika canım.
Geç konuş.
Say abi say.
20 yılda nerelerdeydik?
Heh. Heh.
Bak şu ortam tabii çamurlarda yürüyorduk.
Nerelerde Say abi. Evet abi.
Hiç rüyamızda görmediğimiz arabalara binemiyorduk.
Şu an binebiliyoruz mu abi?
Aynen doğru.
Erdoğan mı getirdi bu
Binebiliyoruz.
Şu an binebiliyoruz
Çok
arabaları abi?
mu?
çok şükür. Müsaade et,
Faize bulaştırdı,
Tamam konuş abi.
müsaade et.
çıkarttı ya.
Çok güzel.
Faize bulaştırdı.
Çok güzel.
Çamaşır makinesi yoktu.
Nereden bugün?
Çamaşır makinesi de yoktu değil mi abi, buzdolabı?
Şu an var mı abi?
Çamaşır makinesi de yoktu.
Aynen doğru. Çoğu evlerde yoktu. Çoğu evlerde yoktu.
Bizde vardı abi.
Şimdi soru cevaba girmiyorum bir saniye.
Abi o zamanınki ne ekonomisi?
Ama bizim işimiz bu.
Akıllı çocuk.
Soru soracağız, cevap alacağız.
Dur.
Abi
Şimdi bak bu arkadaşım çok güzel konuştu.
Konuştun yeter sen.
20 yıl fazla mıdır diye. Fazla değil. Bir 20 yıl daha olsun.
Bir 20 daha.
Anlatayım. Bugün dünya kabul ediyor.
Ölsün mezarda da yönetsin abi.
Ama bir avuç insan kabul etmiyor. Muhalefet kabul etmiyor. Niye?
Nasıl anlamadım?
Ha, bugün dünya lideri olduğunu dünya kabul ediyor.
Dünya lideri.
Bugün şimdi senin
Nasıl dünya
Aynen doğru.
dediğin şöyle bir şey var.
lideri abi sizce?
Yok. Cumhur
Muhalefetin kabul etmesi zaten muhalefetlik olması anlamına gelir abi.
Tamam. Eyvallah. Ya bu
Mesela şimdi muhalefet 20 yıl
Şimdi ben muhalefetim, ben zaten kabul
ben de şunu diyorum ki
yönetseydi ülkeyi
etmiyorum bu adamı.
ben müsaade et şimdi.
Kılıçdaroğlu diyelim. Velev ki dediği gibi. Velev ki 20 yıl Kılıçdaroğlu yönetti.
Bak rahat müsaade eder misin? Rahat rahat yatağımızda uyuyoruz.
Erdoğan da mı kabul etsin?
SSK'yı yönetmedi ne oldu?
Terör bitirdi.
Bu adam, ben sana tek bir tek bir soru sorayım.
Terörü bitirdi. Bir dakika arkadaşım. Terörü bitirdi.
2000
Terör
Ya sana
yılında zaten bitmişti terör. 2000 yılında bitmişti zaten.
daha bugün bomba patladı abi.
güzelliği bu.
Nerede patladı?
Ya
Bugün
O kadar
canım.
Abi ne diyor, duyuyor
bitirdi abi.
günlük.
mu?
Onu geç şimdi.
Hayır güzel kardeşim.
Ben de sana bir tek bir soru sorayım. Bu adam 65 kişi kurucuyla AK Parti başlatıldı değil mi abi?
Canım kardeşim.
Bir yola çıktılar.
Tamam. Evet.
Bugün tek başına kaldı. Diğerleri hepsi yanlıştı da bu adam tek doğru mu da hepsi gitti abi, ayrıldı yanında.
Hepsi ayağını kazdı.
Niye abi?
Aynen doğru diyor. Aa tabii.
Abi yapma.
dayı sen bir dakika dayı. Sen madem bu devlette diyorsun araba bindik diyorsun, lüks arabalar bindik
Dememe gerek yok. Böyleleri var ya, veriyor zaten.
Ya yok nereden nerelere geldik yavrum.
diyorsun. Öyle böyle diyorsun, tamam mı?
Abi sistem sana bunu diretiyor.
Bak sen öyle diyorsun ya. Madem öyle benim cebimde niye 4,5 lira para var? Bunu bana açıkla. Ben sana söyleyeceğim. Tamam, bunu bana açıkla.
Şimdi bak senin cebinde 4,5 lira Para yok.
Benim cebimde niye 4,5 lira para var?
5 milyarlık telefon kullanıyorsun.
5 milyarlık mı bak? Bak bu telefon bak bana bak.
Nasıl oluyor?
Bu telefon 20 taksitle alındı.
Ya.
20 taksitle.
Niye?
20 taksitle.
Abi bayağıdır duymuyorduk ya. Vallahi bu cümleyi özledik abi ya.
Abi ne yapacağız?
Bayağıdır telefonunu çıkar ki cümlesini duymuyorduk abi.
Gelişen belliydi.
Ben yapacaktım dayı yaptı. Abi sen telefon çıkarsan bir dakika abi. Sen çıkarsan telefonu.
Dandik oğlum.
Sen çıkarsan. Uf, bravo. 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 Bravo dayı be üf be.
Bak ekran kırık.
Bak.
Bak kırık ekran.
Nereden nereye?
Ne kadar o? Adam telefon zenginlik göstergesi.
Ya örnek yani.
Abi bak,
Yok yok şimdi rahatız ya. Yani şimdi bak, nerelere?
Anam beni ararken, anam beni aradığında bana ulaşacak ki telefonum olsun benim.
Sonumuzu hayretsin. Çok hayır gözükmese de, çok hayır gözükmese de.
Amin.
En hayırlısı
Bu ülke için hayırlısı ne olacaksa o olsun. Ama şöyle yapalım, kendinizi şartlandırmayın. Bundan başka adam da var. Bundan başkası da bizi yönetebilir.
Bak bir vizyonu görelim.
Yalnız ki biz kendimizi yönettirmeyelim abi.
Maziye nasıl gidiyoruz da bakalım hangisi güzelse ona göre gözümüz kesip alıyor değil mi?
Söylediği gibi Haluk Bilginer'in. Muhalefet olmanın peşine düşmezse
Göreceğiz. Bakacağız.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Biz bu adamları getirdik başa abi.
35 sene iktidar olamadı, onu söyleyeceğim.
Biz bu adamları yargılayabilelim abi. Bu adamları yeri geldiği zaman ya abi sen gel de hele gel.
Olamaz da bak, bir 35 sene daha olamaz. Bunun nedenini söyleyeceğim. Olamaz.
Bu hesabını bana ver diyebilmeliyiz bu adamlara.
Bir 35 sene daha olamayacak yani.
Anladın mı kardeşim?
İlla ki.
Bu adamlar
Nedenini söyleyeceğim ben.
Abi adam doğru söylüyor.
saraylarda lüks hayatında yaşarken abi. Tamam mı?
Adam doğru söylüyor abi.
Lüks hayatı yaşarken biz burada sefalet içinde bu çocuğun gelecek kaygısı olmaması gerekiyor bu ülkede abi.
Var.
Tamam mı abi?
Bak şurada
İş bulamıyor. Her şey
Yani onun için abi sadece kendimizi düşünerekten bir şey olmaz abi.
bak üniversitelerde fazla
Sen AK Parti'yi kötülüyor musun?
Yo niye nereden?
Hayır, hayır, kafam güzel. Kafam güzel. Kafam güzel. AK Parti çok güzel ya. AK Parti ne kadar güzel biliyor musun? Emeklilere şu anda ikramiye verecekti. Verdi mi? Verdi mi? Verdi mi? Ne verdi?
Abi niye çek dedi bu parayla?
1100 lira zaten. 1000 lira vermedi, 1100 lira. Aynı parti verdi. AK Parti çok güzel değil mi?
Farklı bir şey kokuyor yani.
Dayı.
Ramazan
Dikkat et. AK Parti çok iyiydi değil mi?
Evet abi.
AK Parti çok iyiydi.
Evet abi.
1100 lira, 1100 lira zam yapacak. Yaptı mı? Yapmaz. Ne yapmaz? Ne yapmaz? Ne? Ne yapmaz? Ne? Çünkü damadına para lazım. Onunla para lazım. Bakana para olana para lazım. Değil mi? Onun için emekliye para vermez. Neye ver?
Oy vermeyin dayı. Hep siz veriyorsunuz.
Kim veriyor? Kim veriyor? Kim?
Vermiyor başkaları.
Veren kim? Veren. Ben 58 yaşındayım. 58 yaşındayım. Vermedim. AK Parti çok güzel.
Abi kadın doğru söylüyor.
AK Parti çok güzel değil mi? AK Parti çok güzel. Ha. Şimdi bu gence soruyorum. Telefon nerede?
Sor abi bak.
Telefon nerede?
Abi bak.
Ha.
Bak.
Bu arkadaş telefonu almak için
Lan, 4,5 lira para var cebimde.
kaç ay çalıştın? Kaç ay? Kaç ay çalıştın?
Lan iş yok, iş yok, iş
Kaç ay çalıştın bunu?
Abi
Kaç ayda aldın?
Para yok
He. AK Parti.
AK Parti.
Yok yok abi, nerede var?
Yok. Yok.
Oğlum sen Tayyip mi
AK Parti çok iyi. Çok para var. Memnun. Hani nerede? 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 Nerede görelim? Nerede?
Sen çalışıyor musun?
Çalışıyorum, emekli.
Emekli misin? Ne kadar maaş alıyorsun?
Abi daha demin AK Parti savunuyordu, şu an savunmuyor. Savunmuyor mu?
Bak, baştan konuştuğumu iyi dinleyin. Baştan konuştuğumu iyi dinleyin. Baştan konuştuğumu iyi dinleyin. Baştan ne konuştum ben? Çok iyi. Ülke çok iyi.
Eyvallah abi.
Ne dedim ben?
Daha demin dedim ya abi.
Ne dedim demin?
Daha demin çıkart.
Çıkar telefonu. Ne dedim? Bu çocuk 3 ay çalıştı, 4 ay çalıştı bu telefonu, değil mi? Sen bu telefonu almak için kaç ay çalıştın? Kaç ay çalıştın bu telefonu?
Bak bu annemin eski telefonu bak.
Kaç ay al?
Bana bak.
Annemin eski telefonunu kullanıyor.
Dinle uzatsana abiye.
AK Parti. Çok iyi.
Tamam.